Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Bu videomda birkaç sorunuzu genel olarak yanıtlamaya karar verdim tarot açılımlarımla. Evet arkadaşlar, güzel niyetlerinizde, güzel dileklerinizde bulunun. Bakalım açılımlarımız genel olarak neler söyleyecek. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ilk sorumuz, genelde 3 kartımı da kullanacağım. Ayrıyız, barışacak mıyız? Bakalım. Evet, bir barışma gerçekleşecek. Merak etme, sadece güvenini kaybetme, şefkatli davran ve olumlu olayları düşünmeye bak. Bolluk ve bereketlik gözüküyor. Hareketli bir dönem, sabırlı olup uzun vadede plan yapmalısın. Hatta bir kutlama gerçekleşecek bu yüzden. İşler yoluna giriyor. Zor bir durum son bulacak. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için elinden geleni yapmalısın. Kendinden emin, sıcakkanlı, minnetkarsın. Kanatlarını açıp sevinme zamanı gelmiş de geçiyor. Bununla birlikte senin karşındaki insanla zaten ayrılmana sebep olan üçüncü insanlar. Enerjini o kadar kırmışlar ki aranı bozmak için ellerinden geleni yapmışlar. Sen ama yeniden doğuş yaşamışsın. Hayatına yeniden sıfırdan başlayacaksın. Sağlam bir duruşun var. Kendinden eminsin. Kendin o kadar güçlü hissediyorsun ki beklenmedik kayıplar yaşamışsın. Evet, tartışmalar olmuş. Birçok olumsuzluklar açığa çıkmış ama aşk hiçbir zaman gitmemiş senden. <clears throat> Gelecekte bir konuşma gerçekleşecek, iletişim var karşındaki insanla. Tabii ki şimdi kara bulutların dağılması, sıkıntıların çözülmesi, aydınlığa kavuşmak, ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek. Bununla birlikte evet, karşındaki insanla bir barışma gerçekleşecek. Sen ileriye dönük adımlar atacaksın. İstiyorsun da birçok sıkıntı var ama er ya da geç bir görüşme, bir konuşma söz konusu. Maddi olarak sıkıntıları var karşındaki insanın. O yüzden sana bir türlü yanaşamıyor. Bunu dile dökecek zaten. Konuşmalar gerçekleşecek.
Sen birçok yardımda bulunmuşsun. Her konuda kalpleriniz yan yana. Korkmana, sıkılmana, bunalmana gerek yok. Sadece şu anlık birkaç problem var. Onları da aşması gerekiyor. Çok güvendiği birisinden darbe almış. Kendini o kadar kötü hissetmiş ki bunu da sana zaten yansıtmış. Aranızda sevgiyle birlikte farklı çekim güçleri de var. Bunları da <clears throat> kullanıyor. Kötü anlamda değil. Senin korktuğun hayatına herhangi bir şekilde onunla arana üçüncü insanların müdahale etmesi. Etmişler zaten. Ve geri gitmişler. Yavaş yavaş hayatınızdan o insanları çıkaracaksınız. Onun aklında bir problem var. Bunu çözüp sana tamamen geri dönecek. Bir dönüş mevcut ve ferah. Şimdi diğer sorumuz, ilişkimiz nereye gidiyor? Kartları karayım, öyle geleyim. Evet, ikinci sorumuz, ilişkimiz nereye gidiyor? Hemen açılımını yapalım. İlişkin iyi bir seviyeye ilerleyecek. Gecikmeler sona erecek. Sen geçmişteki birçok sıkıntıyı geleceğine yansıtıyorsun. O yüzden problemler yaşamışsın. Aklında çok fazla şey var. Merak etme ama ilerleme söz konusu. Sabırlı olmalısın ki başarılı olabilesin. Harekete geçmeden önce ne istediğinin farkında olmalısın. Evet, ilişkinin seviyesini de zaten görüyorsun kartımda. Duygusal, romantik düşüncelere dalmışsın. Aşık olmaya da evlenme teklifi, duygularını dengele. Bununla birlikte güzel bir döneme gireceksin. Şimdi evet, sabırlı olmalısın. Bazen öfkeni kontrol edemiyorsun. İletişimde karşındaki insanla sıkıntı yaşamışsın. Uzaklaşmayı seçebilirsin. Eğer uzaklaşmayı seçersen ilişkin ilerlemez. İlişkinin düzelmesi için çaba sarf ediyorsun. İlerleyen bir aşamaya gelecek. Sadece korkularım var, uykusuz gecelerim var. Beklenmedik kayıplar yaşamışsın. Sadece birazcık silkelenip kendine gelmen gerekiyor. Bununla birlikte evet, aşk söz konusu. Ekstradan bir haneyle birlikte Fiziksel ve psikolojik acılarını artık geride bırakacaksın ve annelik ya da babalık içgüdüsü ağır basıyor. Bununla birlikte hislerine güvenmen, dualarını eksik etmemen gerekiyor. Kadersel bir sürece inanmalısın. Son 3 kartım yeniden doğuş, hayatındaki her şeyi bir düşün, bir dengele. Bununla birlikte köklü bir temizlik yapman lazım eğer bu ilişkide ilerlemek istiyorsan. Son kartım ise ilişkin bir üst seviyeye taşınacak. Sevgiliysen nişanlanacaksın, nişanlıysan evleneceksin. Evet, devam edelim karşındaki insanla ilişkinin nereye gittiğini. Karşındaki insanla birlikteliğin için bir aile büyüğünden maddi olarak yardım almanız gerekiyor ki bu ilişki ilerlesin. Evet, bir evlilik yolu gözüküyor. Sadece evliliğinizde ya da ilişkinizin ilerlemesinde maddiyat önemli. Kimseye muhtaç olmak istemiyorsunuz. O yüzden biraz duraksayabilir bu ilişki. Maddi sıkıntı çektiğinizden ötürü birbirinize her konuda bağlısınız ve birbirinize layık olmak için elinizden geleni yapacaksınız. Karşındaki insanın biraz problemleri olabilir. Hani herkesin bir eşret bir de eşek saati vardır. Sıkıntılı bir döneme girebilir. Ama hiçbir zaman duygularınız birbirinizin zıttına çıkmıyor. İlişki her ne olursa olsun aynı yönde ciddiyete bağlı. Hele de karşındaki insan senin tarafından birçok pimpiriklenme, birçok sıkıntı çıkabilir. Ama bunları düzelteceksin. Sen ilerlemeyi zaten kendi kendine düşünüyorsun. Lakin bir türlü uygulayamıyorsun. İnsanlardan etkilenmemeye bak. Her ne olursa olsun dediğim gibi kalpleriniz ve kendiniz yan yana olacaksınız. Birlikte olacağınız mükemmel bir süreç geliyor. Bu süreç ilerleyecek. Konuşmalarınız mevcut. Özlem görüyorum. Bununla birlikte birinden, ilişkinin üst seviyeye çıkması için birinden yardım alacak maddiyat olarak. Şimdi kartlarımı karıp video geçmesin. Geliyorum karıp. Evet, diğer sorumuz benim için iş, başarı var mı? Buna da bir bakalım. Sen çok inatçı bir yapıya sahipsin. Kendini kapana kısılmış, maddi olarak bunalmış, özgüvenin eksilmiş hissediyorsun.
Büyük üzüntü yaşamışsın. İyileşmek için biraz zaman harcaman gerekiyor. Mantıklı, dürüst olduğun için hep kaybetmişsin zaten. Gecikmeler var. Bu değişiklikleri birazcık beklemesi gerekiyor gecikmelerin son bulması için. Evet, birçok rakibim var. İş, kariyer olarak hafife almaman gerekiyor bunları. Olumlu bir dönem gelecek. Sadece uzun vadede düşünmen lazım. Uzun vade dediği nedir? Bir ay diye düşünüyorsan bir aydan daha uzun bir dönemdir. <clears throat> Hislerine, sezgilerine güven, harekete geçmeden önce ne istediğini bil. Hayatında küçük şeylerle mutlu oluyorsun, başarılı olacağın bir meslek var. Bununla birlikte bolluk olacak. Sadece sabırlı ve uzun vadede planlar yapmalısın. İnsanlarla ilişkin samimiyetleşecek. Bir uzmanlığın artık olumlu olarak sonuçlanacak. Karışık kararlar var ama ertelemeyi bırakman lazım. Para ya da bir çaba karşılığında hediye alacaksın. Kariyer fırsatların var. Dengeli, ılımlı, uyumlu olmalısın. Diplomatik ve profesyonel olarak insanlardan yardım alacaksın. Son iki kartım. Şu an için kapana kısılmışlığı bırakman lazım. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanmışsın. Korku dolu anlarım var. Zaten şu an için kaçırılan bir fırsat olmuş. Bu seni olduğundan fazla hoşnutsuz yapmış. Devam edelim aklımızdaki düşüncemiz için. Evet, kadersel bir sürecin gerçekleşecek. Dileğinin gerçekleşmesi sana bağlı ve rahat olmalısın. Sadece hedefini belirle ve istediğin yöne doğru harekete geç. Kalbinle, vicdanınla, mantığın arasında git gel yapıyorsun. Doğru olanı seçmelisin. Artık parasal konuları, kariyer konularını telafi edeceksin. Yapılan hataları tekrar yapmak istemiyorsun. Kaldığın bir takıldığın işte ya da bir fikirde sabit fikirlisin, bağımlı haldesin. Yeniden başlangıçlar yapacaksın. Orta yolu bulacaksın, merak etme. İletişim, irtibata geçip konuştuğun insanlar olacak. Üzüntülerin, kederlerin artık son buluyor. Dönüşüm ve tazeleneceksin. Karmaşadasın, maddi olarak ya da kariyer olarak birçok sıkıntıya girmişsin. Beklediğin bir haber var. Mutluluğu merak etme, hak ediyorsun ve bu olacak. Kara bulutlar dağılacak. Yeniden doğuş, korkuların ve bilinçaltında düşündüğün sıkıntılar geride kalacak. Bununla birlikte maddiyat ve kariyer senin geleceğini ve şu anını olduğundan fazla etkiliyor.
Hatta ileriye dönük bir ilişki, bir düzen kurmak için bile birçok sorun doğuruyor. Bunları geride atlatacaksın. Sana destek olan çevrende insanlar var. Onları görmezden gelme. En çok bir tane kadın ve bir tane adam var. Maddi olarak destek isteyebilirsin. Ondan hiç tavsiye etmiyorum. Geri tepecek. Senin sorunlarını dinleyecek çok nadir insanlar var. Bir kişiyle telefon görüşmesi, konuşmam var. O sana yardım edecek. Evli bir çift, ailen olabilir, amca figürü, yenge figürü, teyze, enişte figürü olabilir. Onlarla konuşmalarım var. Onlardan da bir destek alacaksın. Bununla birlikte aklında birçok soru var. Bu soruları kendin yanıtlayacaksın. Bununla birlikte hayatında artık hataya yer olmadığını düşünüyorsun. Merak etme, sorunlar hallolacak. Ağır ağır bir şekilde olsa da hallolacak. Sadece uzun vadede plan yapmalısın. Çok güvendiğin birisi var. Ona da çok fazla güvenme. Senden yaşça büyük, sana yardım edecek, kariyer olarak elini tutacak birisi ama tamamen güvenmemende fayda var. Gel gelelim son sorumuz. Evlilik var mı? Bunları bir karayım. Hadi bunu sizinle karalım. Aklınızda soru işaretleri kalmasın. Ama karma düşündüğünüz gibi olmuyor. Çok uzun vakit aldığı için. O yüzden durduruyorum. Neyse ben gene durdurayım. Boşuna sizi sıkmayalım. Evet, sorumuzu tekrarlayalım. Evlilik var mı? Bakalım. Bir kere sert yargılardan kaçınmalısın. Biraz her şeyi alttan alman gerekiyor ki ilerleyebilirsin. Mutlu, huzurlu bir döneme, mutlu bir aileye kavuşabilesin. Düşüncelisin, sıcakkanlısın, evet cömertsin. Sorumluluk sahibi birini istiyorsun. Pratik fikirleri olan, her zaman iyiye yönelen. Sadece hayallerinin gerçekleşmesini istiyorsun. O yüzden sağlam adımlar atmalısın. Küçük şeylerle mutlu oluyorsun. Sezgilerini dinlemelisin ki önemli bir dönem gerçekleşsin. Evet, uzun vadede dileklerin gerçek olacak. Sen en kötüsünü bekliyorsun. Hayal kırıklıklarım çok fazla, istediklerim olmaz diye düşünüyorsun ama ben sana şöyle söyleyeyim. Evlilik gözüküyor mu? Duygusal, romantik, meraklı olduğun anlarda aşık olma, evlenme teklifi gibi birçok şey. Kararsız kalma, kararsızlık senin için çok büyük problem olur. Son üç kartım, her şeyi gözden geçirmelisin. Geniş vadede düşünmelisin. Fikirlerin evet zor bir başlangıç olabilir. Güvenilir bir insanla sabırlı olarak yola çıkmalısın ki başarılı olasın. Önün açık. Şimdi bu kartlarımızla devam edelim.
Duygusal paylaşımlar gerçekleşecek. Eğer ayrıysan artık uzaklaşmalar son bulacak. Kararsızlıkların geride kalıyor. Karşındaki insan olgun olsun istiyorsun. Eril ya da dişi. İyileşme döneminin ardından kara bulutlar dağılacak. Merak etme, kendini keşfedeceksin. Net olacaksın. Evet, uyumunuz gerçekleşiyor. Aniden beklenmedik olaylar olabilir. Üzülebilirsin, kırılabilirsin. Hayallerin istediği gibi gerçekleşmeyebilir. Ama dileklerin er ya da geç ulaşacaksın. Sadece hedeflerini belirlemen lazım. Mantığın biraz ağır basmalı. Mutluluğun ardından köklü sağlam ilişkiler, sağlıklı, huzurlu bir dönem başlayacak. Ve bununla birlikte karşındaki insan seninle ciddi adımlar atacak. Öyle bir karakter var. Öyle bir karakter istiyorsun. Evlilik gözüküyor mu? Şu anlık için birkaç tane sıkıntı var. İlerleyen zamanlarda ama bu taşlar yerine oturacak. Maddi olarak birçok sorun halledilecek. Senin aklında birçok düşünce var. Bunları da temizlemen lazım. Çünkü kendini teyit ediyorsun sürekli. Karalar bağlamana gerek yok. Her şeyin bir vakti vardır. Bunun farkında olman lazım. Bir konuşman gerçekleşecek. Yakın bir arkadaşın olabilir. Sevdiğin birisiyle. Onunla dertleşeceksin. Yeni adımlar ve evlilik var. Konuşmaların ardından zaten birbirinize olan çekiminiz de ortada. Sadece şu an ufak tefek sorunlar var. Onları atlatmanız gerekiyor. Ardından gelen huzur, dinçlik, evlilik, bununla beraber samimileşen ilişki. Sadece korkuyorsun insanların bunu bozmasından. Eğer korkarsan zaten araya girmeye fırsat kolluyorlar. Hiç merak etme. Birinin onayını aldıktan sonra aranızda bir anlaşma söz konusu, iyi yönde. Evet arkadaşlar, siz istediniz diye böyle bir açılım yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.